Bugün öfkeli çocuklarımız için ceza yerine doğru disiplin koyabilmenin sırlarını sizlerle paylaşacağım sevgili dostlar. Öncelikle birinci adımımız şu. Disiplin verirken çocukların isteğini hayali olarak kabul edin. Bu çok önemli. Çocuk örneğin okula gitmek istemediğinde sen okula gitmek zorundasın. Bu bir kural demeyin. Ona deyin ki keşke bugün pazartesi değil de cumartesi olsaydı. Sen de daha fazla uyurdun. Anlıyorum. Kahvaltıda ne yersin diyerek hem onun duygularını kabul etmiş hem de konuyu tartışmaya kapatmış olursunuz. Hayali olarak kabul etmek reddetmekten daha iyidir. İkinci adımımız ise çocuklar hangi davranışların kabul edilebilir, hangi davranışların kabul edilemez olduğuna dair net bir açıklama isterler. Bir çocuğun geç saatlere kadar dışarıda zamanını geçirmesine müsaade eden bir baba için çocuk babasının kesin standartları olmadığını düşünür. Bir süre hiçbir şey demiyorsunuz. Bir anda hiçbir şey yokken çocuğun eve geç saatte gelmesi büyük sorun oluyor. Olmamalı. Olursa kendinizle çelişirsiniz. Düne kadar sorun yoktu. Ne oldu şimdi? Ne değişti? Aynı şekilde gün içinde çocuğun ekrana bakmaktan gözleri kızaracak şekilde tablet, telefonla vakit geçirmesine müsaade eden bir anneye karşı çocuk zamanla saygısını kaybeder. Unutmayın, ebeveyn şu güveni çocuğa vermeli. İsteklerinden korkmana gerek yok. Ben zaten çok ileri gitmene izin vermem. Rahat ol sen. Bu yüzden disiplin çocuklar tarafından ilk başta tepki de alsa çocuğa güven verir. Çocuk güvende olmak ister. Çocukları disipline ederken farkında olmadan şu üç çerçeve içinde disipline edersiniz. Peki nedir bu? 1. Çocuğa rahat bir şekilde evet dediğimiz alan. 2. Onaylamadığımız ama bazı özel durumlardan dolayı müsaade ettiğimiz, tolere ettiğimiz alan. 3. Kesinlikle tolere edilmeyen, asla dediğimiz alan. Yani siyah, beyaz ve gri alan olarak da kodlayabiliriz. Bu üç alan birbirine karıştırılmamalıdır. Siz bugün evet dediğiniz bir olaya yarın asla tolere edilemez bir şekilde yaklaşıyorsanız kendinizle çelişirsiniz. Hangi kurallar hangi alanda, bunları net belirlemelisiniz. Burada kilit noktamız kuralları doğru alana koymak ve disiplinin güvenle eşdeğer olduğunu bilmektir. Videomun sonuna kadar geldiyseniz videoma beğeni bırakmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Haftaya yeni videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.